Bu neymiş ki?
Shuncha qanaqa yozdirib tashlagan.
What's this? What's this?
Mors, mors.
Morse. Aa, armut suyu.
Ne попробуй.
Yeah, yeah, yeah. One.
Ha?
One.
Bitta qo'yib. Mana.
Thank you. Bu da armut suyu. Herhalde, bilmiyorum. Oh.
Kamroq ovoz.
Evet. Görecek misin sen de? <laughs> Çok şekerli ama güzel. Her şeyleri çok şekerli ya. Ah, yolda giderken içeyim ben bunu. How much? How much? Kaç lira?
Mana. Jim turing ey. <laughs> Mana.
Ah tamam. Farklı, biraz farklı. Ama anlaşıyoruz yine de.
Siz anavimi?
Türkiye'den geldim.
Ha.
Türkiye'den geldim. Biliyorsun Türkiye'yi.
O'tib keldingiz.
Nasıl?
Ana gap bilyapti o'zbekchani.
Türkiye'den geldim ben. Biliyor musun Türkiye'yi?
Turkiyaga.
Biliyorsun.
Yo'q. Olib ketaman deyapti.
<laughs> Thank you, bye. <laughs> Aa, birbirimize bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama hiç kimse bir şey anlamıyor. Karşılıklı anlaşamıyoruz. Tatlılar ama. Şey gibi bu. Bira, gazı kaçmış bira ama armutlu. Değişik. Güzel yine de. Nereye geldim ben ya? Ha, şuradan devam edeyim. Thank you. Herkes taksi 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 diyor. Taksi uygulama var. Aa, burada çileklisi var. Ay çok ağır. İçemiyorum. <clears throat> Buna iki bin som verdim. Ya karşıda tandırda samsa yapılıyor.
Gideyim bir tane yiyeyim ya, ne olacak? Ne olacak ya bir taneden? Aynen. Hem orada görürüm nasıl yapıldığını, hem gösteririm size. Hem de yerim. <gasps> Yemek olsun yeter ki. Ama çok trafik çok buranın korkutuyor beni ya. Fas'ta böyle korkmuyordum. Fas daha kolaydı. Burası zor. Bak nasıl geçeceğim şimdi ben karşıya? <laughs> Şeyler, Özbek çocukları da bana bakıp göz atıyorlar. Canlarım benim, hepiniz çok küçüksünüz. Şimdi yola atlayacağım. İnş. Aynen yola atlayacağım. Aa, ölmeden geçmem lazım. Vallahi geçtim. Evet. Şöyle bir yere gidiyorum. Şöyle bir yere gidiyorum. Tandır samsa. Ama içeri, içerisi... Samsa var mı?
Samsa yigirma ming.
yirmi dakika sonra mı?
Ha.
Yapılıyor mu şu an?
Yo'q.
Bak şeyde, tandırda yok mu?
Bor tandirda yopilgan.
Hah.
Endi o'zamonda yigirma minut.
yirmi dakika sonra.
Ha.
Şey yapabilir miyim? Çekebilir miyim? Tandırı çekebilir miyim? Nerede? Tandır nerede?
Tandirda ichida, tandirda ichida, ha.
Hayır, ben kameraya çekebilir miyim?
Ochganimdan keyin olasiz, ochaman tandirni, ustini ochaman, keyin olasiz.
Anlamıyorum. Sen biliyor musun Türkçe? Ne diyor?
Türkçe bilmayman.
Bilmiyorum. Ha.
Немножко. двадцать через двадцать минут будет готово.
Tamam, onu anladım. Ben videoya çekmek istiyorum da tandırı.
O'tirib turing, ko'rsatadi ochganda.
Okey, okey, tamam.
Qani bunday ko'rinyapti o'zi kamerangiz?
Vlog kamera.
Ha.
Yeah.
Ya ochganini ko'rma.
Birazdan şey yapacaklar, gösterecekler bana tandırı. Öyle anladım. İnşallah anlamışımdır. Doğru anlamışımdır. Bekliyorum. yirmi dakika sonra falan dedi. Çekelim seni diyorum.
Ha.
Çok beğendin. Çok beğendin. Sana da alalım bundan.
Menga bering buni menga.
Sana sana veremem ben bunu. Nasıl vereyim?
<laughs>
<laughs>
Ming dollarga. Ming dollar.
Yeah. <laughs> Çok sevdi. <laughs>
Çok sevdim.
Pahalı.
Bu o'zi keldi. Ha? Çok güzel kız.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel, güzel.
Teşekkür ederim. Ben kendim istemiyorum. Ay burada iltifatlara boğuluyorum. <laughs> Çok güzel kız diyorlar şu an bana. Bir türlü anlatamadım derdimi. Sen beni mi çekiyorsun? Beni çekme. Ben samsa kazanını çekmek istiyorum. Kazan.
Tushundim, tushundim.
Şimdi şimdi.
Ha.
<laughs> Anlaşamadık.
Hozir ochay olaman, hozir ochay olaman, bo'ptimi?
Rasmga olib qo'ygin, olding.
Yo'q, ana tandirda aytyapti.
Ha.
Videoga olib berasan deb.
Evet, onu istiyorum. Ne zaman?
Hozir aytaman o'zim. Meni kuting, men keladim.
Geliyor. Gel mi dedi?
Yo'q, yo'q, o'tirib turadi, o'tirib
Ya ya.
<laughs>
turadi. Keyin chaqiradi.
Tamam.
Tamam.
Birazdan mı? Tamam. <laughs> Bunu beni çok dalgaya alıyorlar anlamadığım için.
Tamam.
<laughs> Çok güzel kız falan diyorlar.
Турецкий сериалы посмотреть сейчас. Турецкий сериалы.
Anlamadım.
А?
Güzel. Özbek Türkleri güzel. Kardeşiz.
Русский не понимаешь? Русский, русский.
Ruski. No.
Русский не.
No, no. Tür I'm Turkish.
Узбеки, турецкий сериал. Кино, сериал, сериал.
Göz?
Kino.
Kino?
Кино, кино, турецкий кино, сериал, сериал.
Serial.
Bilmiyorum, anlamıyorum. <laughs> Bir şey diyorlar ama.
Mana.
Ha, televizyon.
Serial.
Aa, dizi mi?
Ha?
Dizi, Türk iş dizi. Aa, oradan biliyorsunuz. Tamam, evet, tamam. <laughs>
Bilgan bo'lmas ekan.
Ay kaydı kameram. Şu an şey gibiyim. Müzede beni izliyorlar gibi. Bekliyorum sadece. Bana tandıra gösterecekler de. Oo! Sıcak. Aa, çok güzel.
Yigirma minut bor.
Oh. <laughs> Zor iş. Sen mi yapıyorsun bunları?
Ha.
Aa, ellerine sağlık.
Men, men, men.
Raqs gezing qani?
Sen, sen.
Men yapıyorum. Men yapıyorum men.
Sen yap, sen yapıyorsun. Ellerine sağlık. Bak kamerama el salla. <laughs>
Evet,
Çok sevdiler beni.
Çok severim.
Teşekkür, çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Nechinchi yilsiz? Necha yilsiz? Necha yil?
Ne çayı?
Ha.
Anlamadım.
Yilingiz nechinchi yil?
Anlamıyorum ki.
Tug'ilgan kuningiz.
Küniz?
Nechinchi yilsiz?
Bilmiyorum.
Yilingiz.
İngiliz.
Tug'ilgan kuningiz. Tug'ilgan yilingiz qachon?
Qachon tug'ilgansiz?
Kaç gün kalacağımı mı soruyorsun?
Ha, ha.
Gidiyorum bugün.
Gidiyorum.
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 <laughs> Tushunmadim.
Çok seviyorum.
Tushunmadingiz.
<laughs> Gidiyorum.
Oldingiz?
Çektim, çektim.
Chekdingizmi? Ha.
Çektim, çektim, çektim. İç.
Aylantirib olingda, aylantirib.
Çekiyorum. Adın, adın ne?
Hayajon.
What's your name?
WhatsApp.
Adın, be- benim adım Gül.
Ha, Gula.
Senin?
Zavqiddin.
Zavkıttın.
Ha.
Aa, memnun oldum Zavkıttın.
Ha.
Zavkıt.
Telefon nomer bor?
Ee, ben burada yaşamıyorum ama.
Yo'qmi?
Yok ya, ben burada yaşamıyorum.
Qayerda yashaysiz? Turkiyami?
Türkiye, Türkiye.
Turkiya. Ha.
Evet, burada yok telefonum.
Qachon ketasiz Turkiyaga?
Ee, gideceğim yarın değil, sonraki gün gideceğim.
Meni olib ketasizmi meni?
Sen Türkiye'ye mi geleceksin?
Ha.
Tamam gel.
Keling, keling, meni olib ketay, men ham boraman sizga.
<laughs> Tamam tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Bo'pti.
Çektim, teşekkür ederim. Medreseden dönüşte uğrayıp yiyeceğim. O zaman olmuş olur değil mi? Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Ya çok komikler ya, dalgaya aldılar beni nasılsa anlamıyor diye. Çocuk bana gözü dikti. <laughs> Telefon numaramı istedi anladığım kadarıyla. Zikrettin miydi neydi? <laughs> Hay Allah'ım ya, çok tatlılar ama. <laughs> Ay ay. Taşkent güzel, Özbekistan güzel ya. İnsanları falan çok tatlı. Çok tatlı, herkes çok tatlı. İnşallah Hindistan'da çok güzel olur. Çabuk dönüş al. Aha geldim mekana, şuraya. Şuraya geldim ama tadilata girmiş, üzdü. Neyse geri döneceğim artık. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz İmam. Hoşça kal. Tarihi eser bulamadım ayol. <laughs> Taşkent'te. Ya benim az önceki benim az önceki gittiğim yer şey bilim İslam Bilim Müzesi mi diyor? İslam Müzesi diyor ama kapalı. Sanırsam çocuk bana imam benim adım falan derken şeyi söyledi. Ee, burayı söyledi. <laughs> Ben yanlış anladım. Şimdi gireceğim buraya. Ters ışıktan çok görünmüyor ya. Ha bak burada kıyafet varmış. Ben saçımı iyice kapatayım. Ayıp olmasın. Şuradan girelim.
Ha, buraya da gireyim. O samsayı çektiğim yerden yani şeydi, daha vardı pişmesine, dönüşte alacağım dedim, aldım. Şimdi yiyeceğim. Hmm, çok güzel. Etli. İçinde et var. Hostele geldim edit yapmaya da. Böyle bir şeyler yiyip sonra yine çıkacağım. Et de şöyle şey, kıyma değil, parça et yani. Gürcistan'ın da şeyi çok iyiydi. Hamur işi çok iyiydi. Buranın da çok iyi gerçekten. Ben şunu yiyeyim. Edit yapayım bir yandan da. Hostelde oturdum. Günaydın. Gidiyorum Taşkent'ten. Özbekistan'daki son günümdü dün. Şimdi gidiyorum ya, çok muazzam bir olay oldu. Sabah kalktım kahvaltı için şeye gittim, mutfağa gittim. Kahve alıyorum. Türkçe sesler duydum. Sonra gittim <laughs> direkt salona. Kim Türk dedim. Ben dedi, işte Alaz diye bir arkadaş. Onunla tanıştık. Berlin'de yaşıyormuş. Ondan sonra diğer arkadaşla ben de Türk'üm dedi. Mert diye bir arkadaşla tanıştım. Üç gezgin tesadüfen hostelde karşılaştık.
Yani motivasyonum genelde böyle şeyler oluyor ya benim. Yani kim bilebilir Özbekistan'da <laughs> biriyle karşılaşıyorsun ve Türk oluyor. İkisi de aynı benim gibi e, part-time gezgin. Çok hoş oldu. Şimdi onlar, onların daha iki günü varmış burada. Alaz'ın akşam gidiyormuş. Mert iki gün daha buradaymış. Onlar şimdi gitti bit pazarına. Biraz kıskandım ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ben gidiyorum. Kazakistan'a gidiyorum. Kazakistan'da da şöyle gideceğim arkadaşın e, işi çıktı. Sanırsam tek başıma bir çıkıp dolaşacağım. Öyle bir planım var ama şimdi taksi çağıracağım. Böyle. Görüşürüz. Yani zaten şeyde e, içerik çekerim muhtemelen. Terminalde içerik çekerim muhtemelen. Bye. Ya şu kamerayı hala çözemedim gerçekten ya. Allah'ım ya Rabbim. Bak yeni bir özelliğini <laughs> keşfettim mesela şu an. Nasıl aşağı indireceğiz şimdi bunu? Böyle mi? Çektiğim tüm videolar hızlı olmuş. Pardon, yavaş olmuş. Neyse, onları düzelteceğiz artık editle. Bir tane Sezar salatası, şey, Sezarlı şey aldım. Konuşamıyorum. Sezar salatalı şey, sandviç aldım. Şimdi Almatı'ya gidiyorum. Gidiyorum Almatı'ya. Sesim gelmiyor olabilir. Sesim geliyor mu acaba? İnşallah geliyordur. Almatı'da e, Türk bir arkadaş karşılayacak beni. Bir şeyler yapacağız. Takipçimin arkadaşıymış. Herkes bana bakıyor. <laughs> Kapatıyorum. Business class, fakir class. <laughs> Yani ben. Ve bir anda konuşmaya başlıyorum, herkes bana bakıyor. Neyse ki Türkçe anlamıyorlar. Anlamıyorlardır herhalde, <laughs> bilmiyorum. otuz ikinci ülkem Kazakistan'dan herkese selamlar. Burayı otuz iki olarak saymayacaktım eğer sadece gezseydim ama şimdi takipçimle buluşacağım. Takipçimin kardeşinin arkadaşıyla buluşacağım daha doğrusu. Ee, ya geceyi burada geçireceğim. Türkler burada işte şey yaptılar. Ay ses. Şimdi şey alacak beni e, Süleyman diye bir arkadaş. Kız arkadaşıyla yaşıyormuş herhalde. Latife'yle. Bilmiyorum ne yapacağız. Dolanacağız muhtemelen. Havalimanındayım daha. Almatı Havalimanı. Yemek kokuyor burası ya. Tuvalete gitmem <laughs> lazım ama.
Bu arada eee, çantamı Delhi'de alacağım. Burada çantam yok, sadece sırt çantam var. Öteki büyük çantamı Delhi'ye kadar şey yapacak, gönderecek. Kazakistan'la şeyin arası çok azmış ya. Kır-, ım, Özbekistan'ın bir saatte geldik yani. Ay neyse, ben pasaport kontrolüne gidiyorum. Yazarım. Ay yazarım ne ya? <laughs> Açarım. Kazakistan'da Arbat'tayım. Neresi olduğunu ben de bilmiyorum. Buraya bıraktılar. <laughs> Burada böyle birkaç saat geçireceğim. Aa, gökyüzü çok güzel görünüyor. Birkaç saat gö- geçireceğim. Gece de zaten havalimanına döneceğim. Sabah Delhi'ye uçağım var. Burası meşhur bir caddeymiş. Bir pub'da falan bir yerde otururum. Bir şey anlatacağım bir de size. Çok komik. Aşırı komik. Allah'ım tipim yine mülteci gibi ya. <laughs>
Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім, таптым ау сені, жүрегімнің өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім, таптым ау сені.
Burası meşhur bir cadde galiba. Bayağı şey, geniş, güzel görünüyor şimdilik. Yazın daha güzel olur muhtemelen. Şu an hava bayağı soğuk çünkü. Ama burası Özbekistan'dan farklı gibi. İlk izlenim. İnsanlar falan da.
Daha modern görünüyor en azından. Bilmiyorum. İlk izlenimim böyle şimdilik. Şöyle bir yürüyeyim geleyim de bakacağım sonra. Aa, Miniso'da var. Şuradan krem almam lazım. Tamam. Gideyim krem alayım hatta. Dönüşte alayım. Üşüdüm ve bir mekana geldim. Şunu şey, e, pina colada gibi tadı ama bira. Tadı çok güzel.
Пшеничка была, пшеничка кроме Айгера, только Шнайдера бутылочная.
Çok farklı. Hmm. Çok değişik. Yüzde yedi alkol var ama hiç alkollü değil gibi. Ya yapacak çok bir şey bulamadım. Akşam oldu çünkü. Yemek de yiyesim yok. Sadece bir şeyler içmek istiyorum. Böyle değişik şey gördüm. Bu da şeyi çok güzel değil mi? Ben çok sevdim. Tropical Slasher. Ee, vallahi Kazakça yazıyor. Hiçbir şey yaz. Ya Kazakça yazıyor ya da e, ne bu? Rusça. Bilmiyorum. Azatça. Çok güzel ama. Cheers. Burada biraz oturup nasıl havalimanına gidiliyor ona bakacağım. Birkaç tane bir şey içerim. <laughs> Kredi kartı geçiyormuş, hiç para bozdurmadım çünkü. Oo, çok iyiydi. <laughs> Havalimanına geldim. Şimdi sabaha kadar edit yapıp kendime çevireyim kamerayı. Sabaha kadar edit yapıp uçağımı bekleyeceğim. Sabah saat on buçuk gibi Delhi'deyim. Utku karşı yetişebilirse beni alacak. Bir de size dedikodu yapacağım. Ya bu arada şeyde Almatı'da yemek yiyemedim. İşte e, takipçimin kardeşiyle buluştum, Uğur'la.
Şöyle e, söylediği restoran Özbek restoranıydı. Ben onun gösterdiği tüm yemekleri yedim. Atatürk'e yemek istemiyorum. Bana şöyle bir <laughs> döner yaptırdık. Gece acıkırsam yiyeceğim, bu kadar yani. Bir de ayrıca kraft biraları falan içtim. Ay çok güzeldi. Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum. <laughs> Şimdi işte içeri geçeyim, edit medit olaylarına gireyim. Görüşürüz. Zaten şey yapacağım, dedikodu yapacağız sizle birlikte. Olanlar olanlar. <laughs> Tipsizliğim için çok özür dilerim <laughs> gerçekten. Bayağı tipsiz görünüyorum ama saatlerdir havalimanında bekliyorum. Bir de sinirim geçti, dedikodu yapmaktan vazgeçtim. Şimdi geçtim şeyden, kontrolden Delhi uçağına doğru. Ay sonunda gidiyorum, inanamıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Aşırı bir heyecan var ve Utkarş alacak havalimanında. Şey yapmayacağım yani, kendim gitmeyeceğim. Şurada bir şey gezeyim ya. Parfüm marfüm. Belki parfüm alırım. Ama şeyi bilemedim ya. Hangisi? Kapıları anlamadım. Neyse çözeceğim iş. Şöyle bir şeye gidip bakacağım. Ee, parfümlere bakacağım. Burada Efes bayağı meşhur bu arada. Özbekistan'da da öyleydi. Bira. Burada parfüm var mı? Sanırım yok. Güzel bir parfüm almak istiyorum aslında. Hmm, eski parfümüm. Şundan. Fiyatlar ya Türkiye ile kıyaslayamıyorum. Bilmiyorum ki Türkiye fiyatlarını. Bir de Hindistan'da mı baksam? Oo, çok şekerli. Kenzo. <laughs> Bilmiyorum, daha yeni başladık. Heyecan, heyecan böyle heyecan, heyecan, heyecan. Şurada oturayım da bir kontrol edeyim. Ne ne, ne kadarmış bir bakayım. Hintli uşaklar geçiyor bak. Hintli uşaklar. <laughs> Çok eğleniyorum. Daha hiçbir şey yok ortada. Bir sürü utkarş var şu an burada. Benim utkarşım en temizi, en yakışıklısı ama. Ay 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 ay. Fiyatlara bakacağım şimdi ve bekleyeceğim. Hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Şeyde uçakta bir uyurum diye düşünüyorum. Kalabalığa gelin ama bayağı küçük ya burası.
Gidiyorum kankiler. Kankiler ne ya? Heyecandan ne diyeceğimi şaşırdım yemin ediyorum. Araba bizi bekliyormuş. Aa, yabancı var, süper. Şu arkaya geçeyim.